Evet, tekrar birlikteyiz. Programımız devam ediyor. Akşam saat 16.30, 17'ye kadar yaklaşık olarak birlikte olacağız. Bu dilimi tamamladıktan sonra 15 dilimimiz var. Sonra 16 saat dilimi var. Akşama kadar kısmetse birlikteyiz. Şimdi üniversite güzel, mükemmel. Kalitesi üst düzeyde. Rektörü olağanüstü derecede. Tabii ki bunlar sadece benim şahsi fikrim değil. Bunların hepsi belgeli. Onları biraz sonra zaten konuşacağız. Değerli konuğumuz Beykoz Üniversitemizin çok değerli rektörü, örnek aldığım bir kişi Profesör Doktor Sayın Mehmet Durman hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz.
Sadık Bey, çok teşekkür ederim düşünceleriniz için öncelikle.
Ayaklarınıza sağlık. Estağfurullah. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Örnek aldığım bir kişisiniz hakikaten. Benim böyle tabii ki bütün rektörlerimiz değerli. Şöyle diyelim, tabii ki 207 tane üniversite var. Hepsini tanıyamıyorum ama tanıdıklarımın arasında yeriniz çok farklı. Bunu da zaten samimi olarak her zaman dile getiriyorum. Şimdi yoğun sürece girdik. Neler tavsiye edeceksiniz?
Yani tabii bu süreç diğer dönemlerden farklılıkları olan bir süreç. <clears throat> Dolayısıyla geçmişteki önerilerimizin dışında bu sene bu pandemiden dolayı biliyorsunuz uzaktan eğitim hayatımıza girdi. Dolayısıyla bu bundan sonra hayatımızdan çıkmayacak. Yani benim birinci tavsiyem bu sorunuz üzerine, yani uzaktan eğitim artık bundan sonra bir şekilde karma, işte hibrit denilen modeller veya tamamıyla uzaktan hayatımızda olacağına göre, yani bir kere adayların bu süreci iyi yöneten, altyapısı iyi olan bu konuda ve bu konuya değer veren, önem veren üniversiteleri bence öncelikli
Ama herkes iyiyiz diyor. Tabii ki herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Doğru da onun kriteri mesela üniversitelere gittiğimiz zaman herkes bize iyi yaptık diyecek diyor zaten.
mutlaka, mutlaka. Evet, evet.
Peki onu nasıl biz tartacağız?
Şimdi şöyle, tabii ki yine bütün üniversiteler ellerinden gelen her türlü her şeyi kullanıyorlar bu süreçte.
Muhakkak iyi niyetle bunu yapıyorlar. Evet.
Fakat şöyle söyleyeyim, mesela bu pandemi dönemi öncesi ben kendi üniversitemden örnek vereyim. Uzaktan eğitim bizim için pandemiyle birlikte hayatımıza girmedi. Onun öncesinde 4 programımız tamamıyla uzaktandı ve planlamalarımızda o dönemde Yükseköğretim Kurulu'nun izin vermiş olduğu örgün programlarda %30'a kadar uzaktan eğitimle ders verilebilir çerçevesinde biz hem blended dediğimiz hem de hibrit dediğimiz programlarla birkaç yıl içerisinde %25, %30 uzaktan eğitimi hedeflemiştik ve bu yönde de çalışıyorduk. Dolayısıyla yani şöyle özetleyeyim, belki çok detaylarına girmek burada yeter zamanımız olmadığı için olmayabilir. Yani üçe ayırabiliriz uzaktan eğitimi. Tamamıyla uzaktan eğitim programları, şu anda işte pandemi döneminde üniversitelerin yapmış olduğu gibi. İkincisi, örgün programlarda bazı derslerin tamamıyla uzaktan olduğu, biz buna küresel olarak da bu Model hibrit eğitim modeli olarak tanımlanıyor. Bir de derslerin bir kısmının, yani 3 saatlik bir dersiniz varsa bunun 1 saatini örnek veriyorum. Buna da karma, yani evrensel olarak tanımlanmış terminoloji bu. Bu uzaktan eğitimin tüm çeşitlerini, çeşitliliklerini biz zaten hedeflemiştik ve uygulamak için de hazırdık. Dolayısıyla hazır yakalandık. Yani en büyük şansımız bu oldu. Tabii kendi içimizde yapmış olduğumuz değerlendirmelerde de çok öğrencilerin olumlu sonuçlarını gördük. Fakat bizi en çok mutlu eden konulardan bir tanesi bağımsız bir araştırma merkezinin, UNIR, Üniversite Araştırmalar Merkezi'nin yapmış olduğu, bu süreci en iyi yöneten üniversiteler arasında, vakıf üniversiteler arasında ikinci sırada yer aldık.
Bu beşincisiydi zannedersem, değil mi?
İkinci sırada.
Bu beşinci araştırmaydı zannedersem.
Tabii tabii. Yani o beşinci olan uzaktan eğitim ilk defa yapıldı. Çünkü hayatımıza yeni girmişti. Beşinci yapılan öğrenci memnuniyeti araştırması.
Öğrenci memnun.
Bu her yıl, 5 yıldır başarıyla sürdürülüyor. Ve ben gerçekten de yani öğrencilerin tercih yaparken, sadece bunu Beykoz Üniversitesi olarak söylemiyorum, somut verilere, nesnel verilere dayanarak tercihlerini yapmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da her dönem şunu öneriyorum.
Kesinlikle.
Yani Yükseköğretim Kurulu'nun yapmış olduğu her yıl vakıf üniversiteleriyle ilgili güzel bir çalışma oluyor. Yani üniversitelerin tüm altyapılarını, imkanlarını, olanaklarını değerlendiren bir rapor. İkincisi de UNIR gerçekten son 5 yıldır Türkiye'de öğrenci memnuniyetine odaklı özellikle. Bu yılda akademisyenlerin memnuniyetine odaklı bir çalışma daha yaptılar ilave olarak. Yani o raporların da çok objektif olduğunu düşünüyorum. Yani onları inceleyerek bir tercih yapmalarında yarar var.
Kesinlikle.
Yani üniversiteler her boyutuyla değerlendiriyorlar. Şimdi
Yani öğrencilerin tercih yaparken bu araştırmaları da muhakkak incelemesi lazım.
kesinlikle.
Sabahleyin buraya, yani programdan önce iki tane öğrenci geldi. İşte bir tanesi 16 binincisi, bir tanesi 20 bininci. Ondan sonra yani hep sıralamaya göre tercihlerini yapmışlar ve soru şu, şu üniversiteler nasıl? Bu araştırmalardan söz ettim. İkisinin de haberi yok.
Evet.
Ondan sonra. Halbuki bunları çok iyi değerlendirmeleri lazım. Öyle değil mi?
Kesinlikle, çünkü objektif verilere dayanan, yani burada söze dayanan mutlaka şeylerde itibar görür ama sonuçta biz rakamlarla hareket etmeliyiz.
Objektif. Gayet tabii.
Objektif sonuçları yansıtıyorlar. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ederim bu raporları incelemelerini adayların.
Peki o raporlarda neler ön plana çıktı? Ve bu raporlarda hem üniversite olarak da hem rektör, esasında bu bir ekip işi. Yani üniversite veya rektör dediğimiz zaman soyutlayamayız. Bir bütün olarak bakmak lazım. Neler ön plana çıktı?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki ekip, yani bir rektörün sadece tek başına bir şey yapabilmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani ekibinizle uyum içerisindeyseniz Ve gerçekten hedefleriniz netse, bak bu da çok önemli. Yani ona biz vizyon birliği diyoruz. Yani rektörüyle, mütevelli heyetiyle, mütevelli heyeti başkanıyla, bütün yöneticileriyle, akademisyenleriyle, idari personeliyle, dışarıdan hizmet aldığımız gruplarla tamamıyla bir vizyon birliği oluşturabilirse üniversite başarılı olabiliyor. Dolayısıyla bu vizyon birliğini oluşturabilmek önemli. Şimdi tabii öğrenci memnuniyetini bu raporlarda çok detayına girmeden 6 alanda rapor ortaya çıkartıyor. Yani fiziki imkanlardan tutun, işte yönetimin işleyişi, hocalarla olan ilişkiler, eğitim kalitesi. Birinci rapor bu. İkinci son yapılan rapor da, bu da Türkiye'de ilk oldu. Akademisyenler gözüyle üniversitelerin değerlendirilmesi. Yani akademik ekolojinin üniversitelerde hem devlet hem de vakıf üniversitelerinde değerlendirildiği bir çalışma, başarılı bir çalışma oldu. Burada da 11 alanda üniversiteler akademisyenler tarafından değerlendirildi. Bakın bu da çok önemli. Yani akademisyenler gözüyle üniversite eğer gerçekten benimsenmişse, bir vizyon birliği oluşturulmuşsa bu öğrencinin memnuniyetine de yansıyor.
Kesinlikle.
Yani akademisyenlerin değerlendirmesi öğrencileri ilgilendirmez diye bir şey söylemek çok zor. Dolayısıyla yani bu tür veriler hem dediğim gibi YÖK'ün raporlarında hem şeyi de unutmayalım. Yani Türkiye'de son zamanlarda en önemli gelişmelerden Türk Yükseköğretim Sistemi'nde üniversitelerin dış değerlendirilmesi, Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından bağımsız kurulmuş olan. Dolayısıyla onların da bu sene tüm üniversitelerin değerlendirmelerini tamamlıyorlar. Geçmiş yıllara ait ve güncel dışarıdan bağımsız değerlendiriciler tarafından değerlendirme raporları YÖKAK'ın sayfasında var. Yani Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun sayfasında var. Yani o raporlara da bakarlarsa o üniversitelerin hangi alanlarda iyi, hangi alanlarda güçlü, iyileştirme açık alanları var. Oradan da görebilirler.
Peki tek kelimeyle hani bazı şeyleri açıklamak zordur ama bazen de gereklidir. Bir rektör olarak Beykoz Üniversitesi'ni tek kelimeyle bana açıklar mısınız?
Ya Beykoz Üniversitesi tek kelimeyle açıklamak zor ama biz yapmış olduğumuz her işi çok örnek yapmaya çalışıyoruz. Ve yani yüksek öğretimi çok iyi biliyoruz. Hem Türkiye'de hem dünyada gelişmeleri çok iyi takip ediyoruz. Dolayısıyla tek kelimeye dökeceğim ama şöyle bizim misyonumuza da bakarsanız orada göreceksiniz.
<laughs>
Biz hem öğrencilerimizi hem de çalışanlarımızın mutluluğunu çok ön plana almış bir üniversite.
Ben söyleyeyim. Tabii ki olayın akademik şeyi falan var, yani kalitesi bu aşikar zaten ama tek kelimeyle sıcaklık.
Ben Beykoz Üniversitesi'ne geldiğim zaman yani öncelikle o huzuru, o sıcaklığı ben hissediyorum.
Evet. Evet. Bu çok önemli ama.
Bu çok önemli esasında.
Evet. Evet.
Yani bir aidiyet duygusu. Yani öğrencisiyle, öğretim üyesiyle, çalışanıyla onu hissediyor hakikaten. Yani söylediklerimin tümünde çok samimiyim. Ondan sonra, yani o sıcaklığı zaten hissettiğin zaman işin içine zaten girersin.
Evet. Yani öğrencilerinizle, çalışanlarınızla bir oluyorsunuz ve yol alıyorsunuz.
Şimdi siz daha önce Sakarya Üniversitesi'nin de rektörüydünüz. Tabii ki o dönemle bu dönem yakın gibi gözükse de çok şey değişti. Şimdi Z kuşağındayız.
Evet.
Z kuşağının beklentileri ve davranışları eskiye nazaran çok daha farklı. Onlara nasıl yakalayabildik mi onları?
Yani şöyle, bu biraz önce söylemiş olduğum yani yüksek öğretimdeki dönüşümün 21.
Hitap edebiliyor muyuz?
yüzyıl ihtiyaçlarıyla birlikte olan yeni bir alana. Yani geçmişte şimdi kendi dönemimden kıyaslıyorum. Yani biz bir mesleğe severdik. Oraya işte onu eğitimini alırdık. Sonra da o mesleği devam ettirdik. Ama şimdi yani 21. yüzyıl beklentileri çok farklı. Yani burada en önemli olarak ortaya çıkan, belirgin olarak çıkan, yani bu değişik raporlarla, uluslararası raporlarla da kanıtlanmış bir şey. İşte yetkinlikler dediğimiz, yani beceriler dediğimiz, yani sadece kişinin mesleki eğitimi değil. Çünkü mesleki eğitim bir temel veriyor ama siz yani üniversitede de her şeyi öğrenmiyorsunuz. Ondan sonra onun üzerine çok şeyler koymanız gerekiyor. Veya meslek belki değiştireceksiniz zaman içerisinde. Dolayısıyla yetkinliklerini geliştirmeleri lazım. Biz üniversitemizde mesela bunu da çok özgün bir program olarak görüyoruz. Şu anda bizim işte belirlemiş olduğumuz dünyadaki tüm araştırmalara bakarak 14 tane yetkinliğimiz var. O 14 yetkinliği kazandırmak için yapılandırılmış bir sistemimiz var ve ilk sömestrden başlıyor. Bununla ilişki bir şey söyleyeyim, yani iyi ki hatırlattınız. Mesela 14 yetkinlikten bir tanesi değişimi yönetebilme. Şimdi diğerlerine girmeyeyim ama bu dönemde değişimi yönetebilmenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Sadece gençler için değil, kurumlar için, hatta ülkeler için. Yani bu değişimi yönetebilenler bence çok fark atacaklar.
Bunun içine öğretim üyeleri de dahil olmak üzere.
Tabii ki. Yani kişiler, kurumlar ve ülkeler için de bunu söyleyebilirim.
Yani bir de değişimi hissedebileceksin, ona uyum sağlayabileceksin, gerekirse değiştirebileceksin.
Evet. Aynen. Yönetebilme işte bunu diyoruz. Mesela bu yetkinliği için daha da ön plana çıkarmayı planladık. Dolayısıyla bu program çok önemli. Yani öğrenciler sadece mesleki bilgilerini en iyi alacakları üniversiteleri değil, üniversitelerde bunun dışında işte
Zaten bu tek madde diğer 13 yetkinliği de kapsıyor zaten.
evet, ilişkili, birbiriyle çok ilişkili.
Değil mi? Zaten evet, kesinlikle.
Yani mesela işte liderlik var, takım içerisinde çalışabilme var, yani sosyal sorumluluk var.
Zaten bu madde şunu da kapsıyor. Diyelim ki şimdi biz bir bölüm seçtik.
6-7 yıl sonra zaten biz hayata atılacağız.
Evet.
6-7 yıl sonra şimdiki seçtiğimiz de değişecek.
Tabii her şey o kadar hızlı değişiyor ki onu değişimi yönetebilme o anlamda çok değerli.
Zaten kalacak mı? Evet. Evet, üniversitenin de beni buna hazırlaması lazım esasında.
Evet. Yani işte bunun da birinci şeyi hani nasıl yapılabileceği konusu öğrenen bireyler. Yani sürekli öğrenen birey, değişimi de yönetebilen.
Öğrenen kurum.
Evet, öğrenmeyi öğrenme, yani bugün sadece bizde değil, yani milli eğitimde de biliyorsunuz son derece bu yetkinlikler konusu önemli. Hatta üniversiteye gelene kadar yani sadece bu yetkinliklerin üniversitede kazanılması da mümkün olmayabilir. Yani Milli Eğitim Bakanlığı da şu anda çok önem verdiği değer. Yani okul öncesinden üniversite sonuna, hatta yaşam boyu öğrenme içerisinde bu yetkinliklerin kazanılması ve geliştirilmesi çok değerli oldu.
Bence şu çok önemli hocam. Yani bir çocuğu işte yeni doğanın yetişmesinden kastediyorum. Hep hayatın içine sokacaksın. Yani kontrollü bir şekilde tabii ki başıboş da bırakmayacaksın ama insanlarla haşır neşir olacak, hayatın içinde yer alacak, akranlarıyla oynayacak, büyükleri de tanıyacak.
Evet.
Böylelikle insan deneyimi, pratiği fazla olacak. Aynı şey öğrenci için de, üniversite öğrencisi için de geçerli. Hem üniversitede şey yaparken, ders görürken hem de hayatın içinde de yer alacak, iş hayatının içinde de yer alacak.
Aynen. Aynen. Aynen.
Deneyimi, pratiği artacak, değil mi?
Aynen. Yani şöyle, bizim mottomuz bakılırsa her yerde görülür. John Dewey'in ünlü eğitim bilimcisi ve Türkiye'de Cumhuriyet döneminin başlarında da Türkiye'de gelip bu konularda emek vermiş bir kişi. Onun sözünü çok benimsiyoruz.
Atatürk'ün daveti üzerine.
Evet, evet. Onun sözünü çok önemsiyoruz ve onu da uygulamaya çalışıyoruz eğitim programlarında. Şöyle diyor, eğitim hayata hazırlık değil, hayatın kendisidir diyor. Dolayısıyla aynı bu mottoyu, felsefeyi, yaklaşımı üniversitemizde de yol belirleyici olarak gördük. Ve şu anda Beykoz Üniversitesi olarak vakıf üniversiteleri arasında uygulamalı eğitimi çok ön plana çıkarmış durumdayız. Yani bizim net olarak hani biraz önceki sorunuzla belki cevabı olabilir. Uygulamalı eğitimi son derece önemsiyor ve buna da bütün müfredatımıza yansıtıyoruz. İşte en az bütün programlarımızda istisnasız bir yarı yıl iş yerinde uygulama eğitim var. Yani üniversiteye gelmeden dışarıda çalışıyorlar. Yurt dışı ilişkilerimizde de bunu cooperative education deniyor, başka bir türlü isimleri de var. Yani bunu hem uluslararası boyutta hem de ülkemizde örnek hale getirmeye çalışıyoruz.
Bu çok iyi bir özellik. Bu çok iyi bir özellik ama bunu öğrencinin daha ikinci sınıftan itibaren kendisinin istemesi lazım. Yani idareye, rektöre gidecek, diyecek ki daha ikinci sınıfın hemen başından itibaren beni yarı zamanlı, çeyrek zamanlı muhakkak bir yere, adı staj olması şart değil.
Evet. Evet.
Ondan sonra muhakkak gönder.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Zaten bunu yaptığın zaman Yani önünüzü açarsınız. Evet.
Bir de çok değerli bir şey söylediniz. Yani üniversite öncesinde, yani ben mesela kişisel olarak söyleyeyim, ben hayatımı ilk okuldan sonra hep çalıştım.
Evet.
İhtiyacım olduğu için değil ama aile geleneğimiz, göreneğimiz böyleydi.
Kesinlikle.
Hani dolayısıyla hayatın içerisinde olmak, mesleği belirlemek açısından da önemli. Ben izin verirseniz şunu da söyleyeyim. Yani üniversiteye gelene kadar, üniversite çağına gelene kadar kişiler bence mesleklerini, meslek alanlarını belirlemeleri lazım.
Çok kısa. Evet.
Çok geç kalınıyor ve çok hata yapılabiliyor.
Evet, kesinlikle. Üniversiteye gelene kadar dil de çok geç kalıyor.
Aynen.
Daha önceden halledilmesi lazım. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Son sözüm, süremizi açtık ama birkaç saniye rica edeceğim. Beykoz Üniversitesi'nde okurdum. Çünkü sakın yanlış anlaşılmasın, içten söylüyorum. Mütevelli Heyeti Başkanı da aslında başlı başına bir bölüm. Sayın Rektörü de başlı başına bir bölüm. Kendi bölümünü okurken bu iki bölümden de çok iyi yararlanmak, ders almakta yarar var. Evet, saat 15.15'te tekrar birlikte olacağız. Haberiniz olsun.